Autonomy is an illusion. Autonomy is an illusion.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Yine ben geldim. U C D A F C'nin beşinci sezonuyla devam ediyoruz. beşinci sezon yaz transfer döneminde bir nokta bir milyon euro bütçe vermişler bize. Salah da geldi. Kadromuz böyle oldu. Salah seksen overall'ı ile takımın en güçlü oyuncusu şu anda. Bakalım. Ee, birkaç oyuncu satarım. Yedek defansımız bir de sağ kanatlardan birini. Güçlendirmemiz gereken yerler var. Kaleye mesela bir daha iyi bir oyuncu almam lazım. Bu şekilde transferlere başlayalım. Rulli de gelişmedi. Bu sefer Lecomte almaya geldik kaleye. yedi yüz bin euro artı Semio vereceğiz. Bakalım kabul edecek mi Bastia? beşinci sezon yaz transfer dönemi bitti. Takımdan ayrılan oyuncular Azuga'yı sattık. Rulli'yi de bir nokta yedi milyona sattık. Ve Johnson'ı da iki yüz kırk bin euroya sattık. Aldığımız oyuncular Gil Romero'yu aldık yedek olarak. yetmiş bir overall orta sahası, orta saha pardon, bir dört yüz elli yedi o civarda aldık. Calderon serbestlerden aldık üç yüz yirmi beş bin euro. De Vrij'ı da serbestten aldık. Para değil bunlar, değeri. Ee, maaşlarını verdik. Vasvik'i de serbestten aldık. Lecomte'u yedi yüz bin euroya aldık. Transferi bitirdik. Kadrom bu şekilde oldu işte. Kalede Lecomte var. Defans aynı. Orta sahamız aynı. Sadece sağ kanatta Salah var. Bu sezon Şampiyonlar Ligi gene ön elemesi oynadık. İlk maçı bir sıfır, ikinci maçı beş sıfır kaybettik Atletico Madrid'e karşı ve Avrupa Ligi'ne düştük. Avrupa Ligi grubunda bu sezonda Napoli var. Farklı olarak Salzburg ve Legia Varşova var. Bu gruptan inşallah çıkarım. Yani geçen seneye göre daha kolay bir grup. Ee, ara transfer dönemine geçmeden önce şöyle kadromu da göstereyim hemen overall'larını. Kale yetmiş iki, sağ bek yetmiş üç, defans yetmiş beş ve yetmiş dört, sol bek yetmiş üç, orta saha yetmiş bir yetmiş bir, sağ kanat seksen, ofansif yetmiş beş, sol kanat yetmiş ve forvet yetmiş dört. Yedekler de bu şekilde, rezervler de bu şekilde. Birazcık param var. Ara transfer döneminde bir transfer yapabilirim. Geçelim ara transfer dönemine.
beşinci sezonda ara transfer dönemine geldik. Bakalım Avrupa Ligi'nde ne yaptık? Ligde durumumuz nedir? Çıkıyoruz. Ligde şu an açık ara demeyeyim de on bir puan farklı lideriz. <clears throat> Avrupa Ligi'ne baktığımız zaman gruplardan ikinci olarak çıkmışız. altı puanımız var. L C Varşova'nın da altı puanı var. İkili avarajla her şey eşit. iki avarajla biz çıkmışız. Rakibimizi öğrenelim. Rakip Roma. Güçlü Roma. Roma maçına geçelim. Roma maçına giderken transfer yapacağım bir iki tane. Roma maçına geçelim. UEFA Avrupa Ligi maçına geçmeden önce takıma kattığım oyuncuyu göstereyim. Oblak'ı aldık kaleye. Ve, e, Bruma ile anlaştık. Sa- Salah'ı hiç verim vermemiş. Sattık. on iki buçuğa falan gitti. E, şeye Bayern Münih'e sattık. Ve Oblak, Stoper Doria ve Bruma'yı aldık. Oblak'ı para verip aldık. Diğerlerini ön sözleşme imzaladık. Seneye gelecekler. Ve geçelim maça. İlk maç evimizde. Bakalım ne yapacağız Roma'ya karşı. iki sıfır kaybediyoruz. iki sıfır kaybettiğimiz maçın rövanşındayız. Deplasmana geldik. Pek bir ümit yok. Bakalım ne olacak. üç bir kaybediyoruz. Geçelim sezon sonuna. beşinci sezon sonuna geldik. U C D A F C bakalım ligde ne yaptı? Çıkıyoruz. Baktığımız zaman seksen altı puanla açık ara şampiyon. Kaç puan? on. yirmi bir puan fark atmışız. yetmiş gol atıp on sekiz gol yemişiz. Gerçekten başarılı. Ee, kupaya geçtiğimiz zaman bu sene de biz almışız. Alex kupaları toplamaya devam ediyor. Şampiyonlar Ligi'nin Süper Kupası. Ne Şampiyonlar Ligi ya? Süper Kupa Bayern'in olmuş. Chelsea'yi bir sıfır yenerek. Şampiyonlar Ligi Real Madrid kazanmış Milan'a karşı üç sıfır. Ve Avrupa Ligi şampiyonu Valencia olmuş. Biz bildiğiniz üzere otuz iki turunda Roma'ya elenmiştik. Roma'da çeyrek finalde elenmiş. Evet. Ligin gol krallığına bakalım hemen. Ligin gol kralı Altobello olmuş. yirmi beş gol atmış. Manyak. Zapata ve Başcan'ın da yedişer golleri var. Oğuzhan da gol atmış. Hayret. Geçelim asist krallığına. Asist kralı Keegan. yedi asistli asist kralı bizden Altobello altı asisti var. İkinci sırada Zapata da ve De Vries'in beşer asisti var. Geçtik gol yenmeyen maçta Neil dokuz gol yenmeyen maçta birinci. Lecomte sekiz gol yenmeyen maçta ikinci. Ee, O'Donnell var bizden. Ve Oblak da var tabii ki de. Tüm kalecilerimiz sıralamaya girmiş. beşinci sezonun en verimli oyuncusu Carlo Altobello oluyor. otuz üç gol sekiz asist. Toplam kırk bir verim. Helal olsun be. Adam elimizde büyüdü. Serbestten aldık geldik, neler yaptı. Geçelim altıncı sezona.
altıncı sezonda bir nokta dokuz milyon euro para vermişler Alex'e. Bakalım ne yapacağız bu parayla. Kadromuz bu şekilde. Burma'da geldi, Dorya'da geldi. Gayet iyi reytinglerimiz var. Oblak yetmiş sekiz, Sosa yetmiş altı, yetmiş sekiz, yetmiş dokuz, yetmiş altı, yetmiş dört, yetmiş üç, yetmiş beş, yetmiş altı, seksen dört, yetmiş yedi. Çoğu iyi oyuncularımız var. Bu sadece güçsüz olan yerlere yapabilirsem transfer yapacağım. Bakalım ne olacak? Transferlere geçelim. altıncı sezon yaz transfer dönemi sona erdi. Takımdan ayrılan oyuncular: Winchester'ı sattık sekiz yüz bin euroya. Kalecimizi sattık. Ta ilk sezonlardan beri bizle beraberdi. Onunla yolumuzu ayrıldık. Borseano'yu sattık bir milyona. Payares'i de kiralık olarak Queens Park Rangers'a gönderdik. Ve aldığımız oyuncular: Dawson'ı aldık. Chris Dawson. Ne onun adı? Bruno Fernandes'i alamadık. Chris Dawson iki buçuk milyon artı bir oyuncuyla takasladık. Aldık. Feret bulduk. Serbestten onu getirdik. Galiuli'ni getirdik defansif orta saha ve ofansif orta saha Papadopoulos'u da getirdik. Takıma kattık. Kadromda bu şekilde oldu. Bakıyorum hemen değişik bir oyuncu var mı diye. Stoper Doria, sol kanat Bruma ve Bittencourt'un yerine Dawson geçecek. Kadromuz bu şekilde gördüğünüz gibi. Şampiyonlar Ligi grubumda Bayern Münih, Marsilya ve Rubin Kazan var. Bu gruptan çıkabilir miyiz? Bilmiyoruz. Öğrenmenin tek bir yolu var. Ocak bire simüle etmek. Ocak bire simüle edelim. altıncı sezonda ara transfer dönemine geldik. Bakalım Şampiyonlar Ligi'nde ne yaptık bu sene? Çıkıyoruz. Öncelikle ligde durumumuz elli dört puanla lideriz. Şaşırmadık. Şöyle Şampiyonlar Ligi'ne bakalım. Baktığım zaman gruptan çıkamamışım. Üçüncü olarak tamamlamışım. Ah be. iki puan da alabilseymişik. Gruptan çıkabilirmişiz. Avrupa Ligi'ne düşmüşüz. Bakalım Avrupa'da rakibimiz kim? Bu da hangi takım? Ee, takımın adını bilmiyorum. Son otuz iki turu ilk maçına geçelim. Avrupa Ligi son otuz iki turu ilk maçı Helsingborg'la oynuyormuşuz. Takımı tanıyamamıştım. İlk maç deplasmanda. Bakalım ne yapacağız? U C D Dublin Burma penaltı kaçırdı, sıfır sıfır berabere kaldık. sıfır sıfırın rövanşında geldik, evimizdeyiz. U C D Dublin buradan galibiyetle ayrılmalı, bir sıfır kazanıyoruz Burma. Son on altıda rakip Saint Etienne. Fransa'dayız. Deplasmandayız. iki sıfır kazandık. Burma yine penaltı kaçırdı ya. iki sıfırın rövanşında evimizde oynuyoruz.
Haydi iki bir kaybettik ama iki sıfır kazandığımız için turluyoruz. Çeyrek finalde rakibimiz İspanyol takımı Real Sociedad oldu. Evimizde oynuyoruz. Oha, üç sıfır kaybediyoruz. üç sıfır kaybettiğimiz maçın rövanşında İspanya'ya geldik. bir bir berabere kaldık. Ve elendik. Geçelim sezon sonuna. altıncı sezonun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Avrupa Ligi'nde son çeyrek finalde elenince geldik sezon sonuna. Bakalım ligde ne yaptık? Baktığımız zaman seksen iki puanla açık ara şampiyonuz. yetmiş dört gol atıp yirmi gol yemişiz. Artık yani burası bizden sorulur. Bu sefer kupayı alamamışız. Dandal kalmış. Süper Kupa Real Madrid'de olmuş. Valencia'ya karşı dört sıfır kazanmış. Şampiyonlar Ligi finali daha oynanmamış. Real Madrid Chelsea maçı oynanacak finalde. Ee, Avrupa Ligi'ni de Tottenham kazanmış Sevilla'ya karşı. Görüyorsunuz. Ligin gol kralına bakalım. Ligin gol kralı De Vrij olmuş on yedi golle. Altobello da on üç gol atmış. Bruma da on bir gol atmış. Geçelim asist kralına. Asist kralı Bruma oluyor. yedi asistle. Altobello'nun da altı asisti var. Bittencourt ve De Vrij'ın da dört asisti var. Gol yenmeyen maça geçtiğimiz zaman on altı maçla Jan Oblak birinci sırada. Bu sezonun da en verimli oyuncusu Altobello olmuş. on beş gol yedi asist, toplam yirmi iki verim. Geçelim yedinci sezona. yedinci sezon yaz transfer dönemi sona erdi. Ee, iki milyon civarında bir paramız vardı. Yine üniversitemiz, dekanımız boş geçmemiş bize, Alex'e iki milyon euro vermiş. Biz de iki oyuncu sattık. Öyle transfer yaptık işte. Ferret'i sattık üç dört yüze. De Vrij sattık dört buçuğa. Bu kadar. Aldığımız oyuncular Dehli'yi aldık. Ee, kimli? Tosic'le takas ettik. Ee, Sissoko'yu getirdik üç buçuk milyon euroya. Üstüne Dawson verdik. Dawson zaten potansiyeline ulaşmıştı artık. Ve serbestlerden Tuting diye bir stoper aldık. Bu şekilde oldu. Daha bir milyon da paramız var. Kadromuz da bu şekilde. dört üç üçe geçtik. Defansımız yine aynı şekilde duruyor. Marney, Doria, Palladio, Sosa. Onların önünde Nelson, Bittencourt ve Sissoko. Ve ön üçlümüz ise Bruma, Altobello, Dahli. Şampiyonlar Ligi'nde grubun bu şekilde. Tottenham var, Sevilla ve Zenit var. Bu gruptan inşallah çıkacağız. Geçelim Ocak bire.
Ara transfer dönemine Ocak bire geldik. Bakalım Şampiyonlar Ligi'nde ne yaptık? Çıkıyoruz. Şu an için ligde birinci sıradayız. Şampiyonlar Ligi'ne baktığımız zaman Zenit çıkmış grubumuzdan, bir de diğer takım nerede? Onu göremedim ama grubumuza bir bakalım. Zenit ve Tottenham bir ve ikinci olarak çıkıyor. Biz Avrupa Ligi'ne düşüyoruz. Sevilla eleniyor. Puanlara bakın. dokuz, sekiz, sekiz, sekiz. Tottenham bizi nasıl geçmiş? Avaraj aynı. Muhtemelen ikili avarajdan bizim önümüzde çıktı. Tottenham rakibi kimdi? Ajax. Çok da basit bir takım ya. Neyse, bizim Avrupa Ligi rakibimiz kimmiş? Feyenoord. Feyenoord maçına geçelim. Avrupa Ligi son otuz iki tur ilk maçına geldik. Kadromuz bu şekilde görüyorsunuz. Palladino'yu sattık, yerine Papadopoulos'u getirdik. seksen dört overall'ı ile defansa koyduk. Kadromuz bu şekilde. İlk maç deplasmanda Hollanda'dayız. Haydi U C D. bir bir berabere kaldık. bir birin rövanşında evimize geldik. Bakalım Dublin'de nasıl bir sonuç alacağız? üç bir kazanıyoruz, işte bu. Son on altıda rakip Paris Saint-Germain. İlk maç Fransa'da. Paris'teyiz. Bakalım takımımız bir bir berabere kaldık. bir birin rövanşında yine evimizdeyiz. Haydi çocuklar. Haydi çocuklar. İşte bu. bir bir berabere kaldık. Penaltılarla beş dört Paris Saint-Germain'i eledik. Çeyrek finalde rakip Chelsea. İngiltere'nin dev takımı Chelsea'ye karşı bakalım İngiltere'de ne yapacağız? Of, üç bir kaybettik. Çeyrek final rövanş maçındayız. üç birin rövanşında evimizde iki sıfırımız var mı? bir bir berabere kaldık ve eleniyoruz. Geçelim sezon sonuna. yedinci sezonun sonuna geldiğimizde ligde ne yaptık ona bakalım. Çıkıyoruz ve baktığımız zaman seksen bir puanla alıştık artık bunlara demiştim. Şampiyon oluyoruz. yetmiş beş gol atıp on beş gol yemişiz. Kupayı bu sene almışız. Geçen sene bir dandalka verdiydik. Bu sene almışız. UEFA Süper Kupası Real Madrid'in olmuş. Tottenham'a karşı üç sıfır kazanmış. Şampiyonlar Ligi Real Madrid kazanmış dört sıfır. Bakıyorum öyle bir değişik bir şey yok. Ve Avrupa Ligi şampiyonu Chelsea olmuş. Bizi eleyen Chelsea şampiyon olmuş. Evet. Kayseri Spor çeyrek final oynamış. İşte bu ilginç. Ligin gol kralına bakalım. Ligimizin gol kralı Bruma oluyor.
Burma ve Altobello ilk iki sırayı paylaşıyor. Burma'nın on altı, Altobello'nun on dört. Zapata'nın on bir gol ve Oğuzhan Başcan'ın dokuz golü. Gomez Garcia'nın da sekiz golü var. Çok gol atmış takım. E, asist krallığında geçtiğimiz zaman Raid asist kralı olmuş. Buradan asist kralı çıkartamamışız. İkinci sırada Zapata ve Altobello var beşer asistle. Burma'nın da dört asisti var. Gol yenmeyen maçta Oblak on üç maçta gol yemeyerek birinci, Lecomte daha yedi gol maç, yedi maçta gol yememiş. Bu sezonun en verimli oyuncusu yirmi üç gol, dokuz asist, toplam otuz iki verimiyle Buruma oluyor. Helal olsun. Geçelim sekizinci sezon mu? sekizinci sezona. Yaz transfer sezonunu kapattık. Alex dedi, Altobello evladım, sen artık daha büyük kulüpleri hak ediyorsun dedi. Barcelona'ya sattık Altobello'yu. Kendisi takımı ve şehri için kendini feda etti Altobello. otuz milyon euroya Barcelona'ya transfer oldu. Biz de ondan gelen parayla şu oyuncuları aldık. Forvet'e Luciano Vietto'yu aldık. Hem daha ucuza hem de daha yüksek overall'lı ama Altobello gibi kimse yerini tutamaz. Ee, serbestten Santon, Stanton diye bir oyuncu bulduk. altmış dokuz overall, on dokuz mu on sekiz yaşında mı ne? Onu getirdik ve Salih Uçan'ı takımımıza kattık. sekiz buçuk milyon artı bir tankuru verdik. Salih Uçan'ı takımımıza getirdik. seksen iki overall'la geldi. Orta sahaya bel kemiği oldu. Kadromuzu bu şekilde. Oblak sakat ama iyileşme sürecinde, iyileşecek inşallah. Aynı kadromuz, sadece değişiklik olarak Salih Uçan ve Vietto'muz var. Şampiyonlar Ligi grubum ise bu şekilde. Inter, Monaco ve Basel var. Ön eleme turunda Lech Poznan'a dört iki ile geçerek E grubuna yerleştik. Grubum hafif zorlu. Bakalım ne yapacağız? Geçelim ara transfer dönemine. Ara transfer dönemine geldik. Hemen bir kısa bir değerlendirme yapalım hızlıca. Ligde alıştık, lideriz. Şampiyonlar Ligi'ne bakalım direkt. Baktığımız zaman gruplardan çıkmışız. Paris Saint Germain'le eşleşmişiz. Grubumuzu on iki puanla lider tamamlıyoruz. Avarajdan dolayı lideriz. Güzel. O zaman geçelim Paris Saint Germain maçına. Şampiyonlar Ligi son on altı turu ilk maçına geldik. Paris Saint Germain ile oynuyoruz. Takımın bu şekilde. Ee, kimi sattık? Doria ile Marquinhos'u takas ettik. Üstüne biraz para verdik. Marquinhos aldık. Marquinhos hem daha iyi, seksen yedi overall var.
Dorian'ın seksen birdi. Kadromuz bu şekilde. İlk maç deplasmanda bakalım Fransa'da nasıl bir sonuç alacağız. Haydi U S D. sıfır sıfır berabere kaldık. Güzel. sıfır sıfırın rövanşında evimizdeyiz. Bakalım evimizden turlayabilecek miyiz? İşte bu be. Marney otuz ikide gol atıyor ve çeyrek finaldeyiz. Çeyrek finalde rakibimiz İtalya'nın köklü kulüplerinden Roma. İlk maç evimizde iki bir kazanıyoruz. iki birin üzerine deplasmana geldik. Haydi U S D iki sıfır kazanıyoruz, işte bu. Aferin Salih Uçan ve Sissoko. Yarı finalde rakip İspanyol devi Real Madrid. Tam kadroyuz. Bakalım evimizde nasıl bir sonuç alacağız. iki sıfır kazanıyoruz. Buruma iki tane gol atıyor. iki sıfırın rövanşında geldik, İspanya'dayız. Bakalım deplasmanda nasıl bir sonuç alacağız. Haydi U S D. iki bir kaybettik ama oha, yüz ikide Salih Uçan atmış. Uzatmanın uzatmasında atmış ve finalde kalıyoruz. İşte bu. Sonunda finaldeyiz ya. sekizinci sezonun sonuna geldik ve Şampiyonlar Ligi finalindeyiz artık. Çıkalım ligde durumumuz nedir? Ne yapmışız ligde ve kupadan ona bakalım. Öncelikle Avrupa Ligi'nden başlayalım. Avrupa Ligi'ni Inter kazanmış Manchester United'a karşı. Beşiktaş çeyrek final oynamış. Başka da önemli bir şey yok gibi duruyor. Şampiyonlar Ligi'nde rakibimiz Bayern Münih. Süper Kupayı sezon başı Real Madrid kazanmış Chelsea'ye karşı. UEFA, yo, E A Sports Cup'ı biz kazanmışız. Bu kupayı herhalde bir kere ya da iki kere verdik rakiplere. Ve ligin şampiyonu seksen iki puanla artık domine etmişiz bu ligi. seksen beş gol atıp on dokuz gol yemişiz. Mükemmel. Geçelim gol krallığına bakalım hemen. Ligin gol kralı Bruma oluyor. on dört gol atmış. Bizim yedek defansif orta sahamız Galiulin on bir gol atmış. Zapata'nın on, Dahli'nin de dokuz golü var. Vietto'da sekiz gol atmış. Asist krallığına geçtiğimiz zaman Bruma dokuz asistle asist kralı. Sissoko altı asist yapmış. Gaulin altı asist yapmış. Vietto beş, Dahli de dört asist yapmış. Gol yenmeyen maçta Oblak on maçta gol yememiş ama Burdon da on maçta gol yememiş. Çünkü Lecomte altı maçta gol yememiş. Lecomte de oynamış demek ki bu sezon. Bu sezonun en verimli oyuncusu Brum oluyor. yirmi üç gol on asist, toplam otuz üç verim. Bruma gene konuşturmuş klasını. Kadrom reytingleri göstereyim hemen. Final maçına geçmeden önce görüyorsunuz Oblak seksen sekiz reytinge gelmiş. Sosa seksen bir, Papadopoulos seksen dört, Marquinhos seksen yedi, Marney seksen üç, Nelson seksen bir, Dahli seksen, seksen bir, seksen iki, seksen yedi, seksen dört. Gerçekten iyi bunlar, gerçekten iyi. Yedeklerimiz de bu şekilde.
Ve tabii ki de rezervler. Geçelim final maçına. Şampiyonlar Ligi finaline geldiğimiz zaman rakibimiz Bayern Münih. Milan elemişler, Valencia'yı elemişler. Bakalım bize karşı ne yapacaklar. Bayern'in kadrosuna bakıyorum. Muslera'sı var kalede. Rankovic var sağ bek. Lucero, Weiser. Buruma bir sıfır kadroyu sayıyordum. Buruma bir sıfır yaptı. Kroos bir bir yaptı. Eski oyunculardan Kroos, Shaqiri, Thiago, Müller, Javi Martinez var. Gerisi full yeni takıma bak. Yıl olmuş iki bin yirmi yirmi bir herhalde galiba. O civardayız. Son saniyeler artık. Haydi U F, U S D. Buruma iki bir yaptı. İşte bu Buruma. Aferin çocuk adam. Hadi. Kupa geliyor mu? Geliyor mu o kupa buraya? U S D A F C Dublin. sekizinci sezon sonunda Şampiyonlar Ligi şampiyonu oluyor. FIFA'nın en güçsüz takımı şu anda dünyanın en güçlü takımı konumunda. Çok uzun bir bölüm oldu. Bölüm derken Rebuild bölümü. İkinci bölümü çekiyoruz galiba. Galiba değil, ikinci bölüm. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Like atarsanız sevinirim. Herkese iyi günler diliyorum.